Ne eylemeli başımdaki bu umarsız kaderi? Terk edip de bu şehri nerelere gitmeli? Nedir bu kederlerin bizdeki emeli? Yoruldum hayat, gayrı gelme beri. Kimseler sormaz oldu hatrımı halimi. Ölsem dahi bilmezler mezarımın yerini. Kime kin ettin de kirlettin bizleri? Yoruldum hayat, çek üstümden ellerini. Doğrusu düşe kalka yaşıyorum seni. Çıplak sütunlar gibi doğrulttum kendimi. Korkarım geri bükecekler belimi. Yoruldum hayat, gayri gelme beri. Kuşatmış yaban elleri beni benliğimi. Gayrı naçardır bu acının tabipleri. Ölüm yoklar olmuş çilemi derdimi. Ben yoruldum hayat, çek üstümden ellerini. Ben yoruldum hayat, çek üstümden ellerini. Çek üstümden ellerini.